Selamlar. Engelli bir bireyseniz ve bir ev sahibiyseniz size çok önemli bir haberim var. Yıllardır farkında olmadan devlete fazla vergi ödüyor olabilirsiniz. Ama durun, daha da önemlisi o ödediğiniz paranın tamamını hem de yasal faiziyle birlikte geri alma hakkınız olabilir.
Evet, yanlış duymadınız. Bu bir tür yasal boşluk falan değil. Kanunlarla güvence altına alınmış net bir hak. Bu sunumda bu hakkın tam olarak ne olduğunu, kimleri kapsadığını ve en önemlisi paranızı nasıl geri alabileceğinizi size adım adım anlatacağım.
Peki akıllara hemen şu soru geliyor, kimler bu haktan faydalanabilir? Öyle karmaşık prosedürler falan beklemeyin, şartlar aslında şaşırtıcı derecede basit. Gelin şu üç temel koşul neymiş, yakından bakalım. Bakın, olay topu topu 3 adımdan ibaret. Birincisi, elinizde resmi bir engellilik belgesi olacak. Yani ya engelli kimlik kartınız ya da sağlık kurulu raporunuz. İkincisi, Türkiye sınırları içinde 200 metrekareyi geçmeyen sadece tek bir eviniz olması gerekiyor. Üçüncüsü ve sonuncusu da bu belgelerle hop, doğru belediyenize gidip başvurmak. Hepsi bu.
Ha, bu arada çok yaygın bir yanlış anlaşılmayı da hemen düzeltelim. Pek çok kişi muafiyetten yararlanmak için o evde oturmak zorunludur sanıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Engelli bir birey sahip olduğu tek konutu kiraya verip oradan gelir elde etse bile bu haktan faydalanabilir. Kanun bu konuda çok net.
Şimdi lafı çok uzatmayalım, teori güzel ama pratik ne diyor ona bakalım. Size şimdi hakkını sonuna kadar arayan ve sonunda kazanan bir vatandaşımızın gerçek hikayesini anlatacağım. Bu hepimiz için harika bir örnek olacak. Hikayemiz Trabzon'da başlıyor. Bir vatandaşımız belediyeye gidip benim geçmiş yıllardaki emlak vergilerimi iade edin diyor ama belediye olmaz diyor. Peki vatandaşımız ne yapıyor? Pes mi ediyor? Asla. Konuyu alıyor ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı Kamu Denetçiliği Kurumu'na, yani hepimizin bildiği adıyla Ombudsman'a taşıyor. Ombudsman, vatandaşın idareyle yaşadığı sorunlarda hakemlik yapan çok önemli bir kurum. Peki süreç nasıl işlemiş bir bakalım. 2016'da başvuru yapılıyor, belediye ne diyor? Tamam diyor, bundan sonra senden vergi almayız ama geçmişe de karışmayız, iade falan yok. Vatandaşımız durur mu? Konuyu ombudsmana taşıyor ve takvimler 2018'i gösterdiğinde karar çıkıyor. Ombudsman vatandaşı sonuna kadar haklı buluyor ve belediyeye o paraları geçmişe dönük olarak tıkır tıkır iade edeceksin diyor.
Ve işte bu davanın, hatta bu konunun bel kemiği olan o cümle geliyor. Ombudsman kararının 19. paragrafı o kadar net ki, diyor ki başvuru formunu zamanında vermemiş olman bu indirimden faydalanmana engel değil. Yani geçmişe dönük hakkını kaybetmiyorsun diyor. Yeter ki zaman aşımı süresi içinde ol. İşte bu karar benzer durumda olan herkes için bir nevi yol gösterici, bir emsal.
Peki bu emsal karar bize ne anlatıyor? Sadece bir hakkımız olduğunu değil, bu hakkı geriye doğru da işletebileceğimizi söylüyor. Şimdi gelelim şu meşhur zaman aşımı meselesine. Nedir bu, ne kadar geriye gidebiliyoruz?
Kural çok net. 5 yıl.
Vergi kanunlarımıza göre tam tamına 5 yıl geriye dönük düzeltme ve iade talep etme hakkınız var. Yani bugün başvurduğunuzda son 5 sene içinde ödediğiniz ne kadar emlak vergisi varsa hepsini geri isteyebiliyorsunuz.
Sakın bunun bir yasal boşluk, bir istisna olduğunu falan düşünmeyin. Bu hakkın dayanağı kaya gibi sağlam, Vergi Usul Kanunu madde 114. Bu madde diyor ki vergiyle ilgili işlerde zaman aşımı 5 yıldır. Yani sizin talebiniz doğrudan kanunun kendisine dayanıyor.
Durun, daha bitmedi. Şimdi en heyecanlı, en can alıcı kısma geldik. Geri alacağınız para sadece ödediğiniz ana para değil, devletin o parayı sizden alıp işlettiği her gün için size faiz ödemesi gerekiyor.
Bu faizin yasal adı tecil faizi. Daha basit anlatmak gerekirse bu, devletin paranızı haksız yere elinde tutmasının bir bedeli. Hani paranız enflasyon karşısında erimesin diye size ödemek zorunda olduğu yasal bir karşılık bu.
Vergi Usul Kanunu'nun 112. maddesi bu konuda hiç lafı dolandırmıyor. Diyor ki, idare haksız aldığı vergiyi iade ederken faizini de hesaplayıp ödemek zorunda. Yani bunun için sizin ekstradan bir dava açmanıza, mahkemeye gitmenize falan gerek yok. Bu kanuni bir zorunluluk.
Tamam, her şeyi öğrendik, hakkımızı biliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Sıra geldi harekete geçmeye. Bu hakkınızı talep etmek için ne yapmanız gerekiyor? Gelin adım adım özetleyelim.
Süreç yine çok basit, sadece 3 adım. 1. Gerekli belgeleri bir araya getiriyorsunuz. 2. Belediyeden alacağınız o resmi formu dolduruyorsunuz. 3. Bu formu ve talebinizi belirten bir dilekçeyi belediyeye veriyorsunuz. Dilekçede son 5 yıllık vergimi faiziyle birlikte geri istiyorum demeyi unutmayın tabii.
Peki yanınızda ne olması lazım? Şunlar yeterli. Engellilik durumunuzu gösteren rapor ya da kartınız, kimliğinizin bir fotokopisi, belediyeden alacağınız o indirimli bina vergisi formu ve tabii ki talebinizi net bir şekilde yazdığınız kısa bir dilekçe. Hatta bu dilekçenin hazır örneklerini internette kolayca bulabilirsiniz, işiniz daha da kolaylaşır.
Ve tekrar edelim, bu dün çıkmış bir kanun değil. Bakın, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yıllardır yayınladığı bu tür rehberler var. Bu ne demek? Sizin bu hakkınız yıllardır var olan, kanunla sabitlenmiş köklü bir hak. Yani tamamen yasal ve sağlam bir zeminde hareket ediyorsunuz.
Trabzon'daki o vatandaşımızın mücadelesi sadece kendi parasını geri almasını sağlamadı, onun gibi binlerce insan için bir umut ışığı, bir yol haritası oldu. Bu hikaye bize şunu gösteriyor aslında. Haklarımızı bilmek ve onların peşinden gitmek bazen sandığımızdan çok daha büyük kapılar açabiliyor. Peki acaba bilmediğimiz ve talep edilmeyi bekleyen daha ne gibi haklarımız var?